Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Allahümme salli ala ruhi seyyidina Muhammedin fil ervahi. Allahümme salli ala cesedi seyyidina Muhammedin fil ecsadi. Allahümme salli ala kabri seyyidina Muhammedin fil kuburi. Allahümme ebliğ ruha seyyidina Muhammed minni tahiyyeten ve salaten ve selamen. Yüce Rabbimiz Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. Onun son peygamberine salatu selam olsun. Evet kıymetli kardeşlerim, sohbetimiz her gün çakra dengeleme nasıl yapılır? Evet değerli kardeşlerim, bu canlı yayındır. Yani video yükleme falan değildir. Yani normal bir yükleme değil. Tamamen canlı. Bütün yayınlarımız zaten canlı yayın olarak atıyoruz. Öncelikle canlı yayında bahsettiğimiz konuları bir yere not etmeniz daha iyi olacaktır. Evet. Her gün çakra dengeleme nasıl yapılır? Bundan bahsedeceğiz. Öncelikle gece yatmadan evvel yatağımızın yanına bir bardak su bırakacağız. Yani bir bardağın içine içme suyu doldurup o bardak suyu yatağımızın yanına bırakacağız.
Sabah uyanınca bu bardak suyu sadece bırakıp uyuyacağız. Yani herhangi bir şey yapmayacağız. Hayırlı akşamlar. Sabah uyanınca yapacağımız çakra dengeleme ve çakra temizleme meditasyonundan bahsedeceğiz. Sabah uyanır uyanmaz 101 defa ya Nafi, 101 defa ya Alim, 101 defa ya Ahir esmalarını okuyacağız. Bunları okuduktan sonra o bir bardak suya nefes edeceğiz. Evet, gece yatmadan evvel yatağımızın yanına bir bardak su bırakacağız. Ve sabah uyanır uyanmaz bu suya <clears throat> 101 defa ya Nafi, 101 defa ya Alim, 101 defa ya Ahir esmalarını okuyup geceden bıraktığımız bir bardak suya nefes edip Bismillah deyip suyu tamamen içeceğiz. Yani sudan herhangi bir şey bırakmayacağız ve duamıza geçeceğiz. Bunu kaç gün yapacağız? Bunu 101 gün boyunca yapacağız. 101 gün boyunca. Ve duamızı şu şekilde yapacağız. Aleyna aleyküm selam. Konuyu bitirelim. Sorularınıza geçeceğiz. Evet. Bu esmaları okuyup suya nefes ettikten sonra suyu içip su bittikten sonra duamıza geçeceğiz. Duayı şu şekilde yapacağız. Allah'ım bana huzur ver. Bana ihsan ver. Yolumu aç. Her olumsuz olan bütün engelleri hayatımda kaldır ve ne kadar olumlu esmalarına dair hayır varsa hayatımın üzerine bırak deyip sadece sana inandım ya Rabbi, sana güvendim ve sana hamd olsun deyip duamızı kapatacağız.
Ve bu duayı yaparken abdestli olmak şart mı? Abdestli olmak evet şarttır, çünkü abdest kötü parazitleri yani negatif enerjiyi def eder. Negatif olan ruhanileri hepsini bizden uzaklaştırır. Bu şekilde insanın kalbinde öncelikle birinci gün kin ve geçmişte kalma bilinç altına yerleşmiş kin, nefret temizlenmeye başlar. İkinci gün ihtiyaçlarımız uğruna yaptığımız yalan, yaptığımız yeminler, onlardan yavaş yavaş vazgeçmeye başlayacağız. Ve Allah'ın izniyle geçmişte hayatımızda olan bütün olumsuzlukları tamamen birinci günden başlayıp 101. günde tamamen hayatımıza yavaş yavaş silinecektir. Tabii ki bu birinci temizlenme meditasyonudur. İkinci veya üçüncü, dördüncü Allah'ın izniyle onların sırasıyla ayrı ayrı videolarda anlatacağız. Aleyküm selam kardeşim, Bursa'dan selam demişsiniz. Mührü Süleyman yüzüğü tamamen masonik bir semboldür. Mührü Süleyman piyasada yoktur. Mührü Süleyman'ı Hazreti İsa çıkartacak ve onunla Deccal ile savaşacak. Piyasada Mührü Süleyman yüzüğü diye satılanlar tamamen onlar nedir? Onlar masonik, yani büyü ile yapılmış bir nevi sufli olan varlıkların isimlerini yazan bir şifredir. O Mührü Süleyman kesinlikle değildir. Mührü Süleyman şu an dünyada hiç kimsenin elinde yoktur. Bir sandukada gizli bir şekilde Yüce Allah melekleri onu koruyor. İsa Aleyhisselam geldiği zaman o sandukayı açıp mührü eline alıp cinlere ve insanlara hükmetmek için kullanacaktır. Bakın, eğer öyle bir şey olsaydı, Mührü Süleyman kimin elinde olsaydı dünyayı esir alırdı. Mührü Süleyman diye bir takım şifreler, bir takım büyü harfleri yazıp ve bunu da ticarete döküp yüzük veya kolye diye insanlara bunu ticaret amaçlı satıyorlar. Kesinlikle onlar samimi değil.
Mührü Süleyman hakkında tek sağlam bir dayanak ve bilgi kaynağı şu an yoktur. Şu Mührü Süleyman, bu Mührü Süleyman bilgisidir diyenler kesinlikle onlar yalan konuşuyor ve onlar işi ticarete atıyorlar. Kesinlikle değerli kardeşim, ruhaniler altın getirebilir mi? YouTube'da bunun reklamını yapanlar o insana canlı bir şekilde neden altın getirmiyor? Ve YouTube'da buna ihtiyaç duyuyor. Bu tamamen bir reklam amaçlıdır. Onlar belli bir yayın yaparlar, bir kurgu halinde. Kesinlikle linki atmanıza gerek yok. Çünkü buradaki insanları niyetleri de karışabilir, inançları da sarsabilir. Onlar tamamen belli bir program hazırlamışlar. Ekip halinde. Onlar altın değildir. Dediğiniz şekilde o kanalları, o videoları defalarca izledik. Sihir dahi değil yani. Tamamen bir kurgudan, yani bir ekibin kendi aralarında hazırladığı koca bir yalandır. Cinler hiçbir şekilde altın getiremez. Bunun hiçbir dayanı yoktur. Öyle olsaydı birçok yerde bunu yapan alimler çıkacaktı. Ancak hüddam sahibi olan insanlar, hüddamlar hazinenin yerini gösterir ama hazineyi alamazlar. Bu da şu an yapabilecek durumda olan alimler sayısı 4'ü geçmiyor. Yani beşincisi var diyen yalan konuşuyor. Ve o alimlerden iki tanesini çok iyi tanıyoruz. Bir tanesi çok yakınımızda, diğeri de bizden baya bir uzakta. Ve bunların birkaç formülüne kendimiz de şahit olduk. Ellerinde kuvvetli bir el yazması kitabı var. Ve bu kitapları da hiç kimseye kesinlikle ne gösteriyor ne de bu kitapları kimseye teslim etmiyorlar. Bu tür şeylere kesinlikle inanmayın. O insanlar sadece kendilerini iftira ediyorlar. Evet kıymetli kardeşim. Celcelüte'nin fazileti demişsiniz. Aleyna aleyküm selam. Evet. Celcelüte'nin fazileti var. Bu konuda sizlere bir yayın yapacağız ama uzun bir yayındır. Celcelüte kaç kasideden yani mısradan oluşuyor.
Şu an bu Celute duasının, evet, Celcelutiye duasının mısraların tamamı piyasada yok. Bunu size söyleyeyim. Derviş kardeşim, yayınlarımızı takip ederseniz sahtekarlıkla ilgili takip ettiğin kanallarla bizim kanalı karıştırmamak daha iyi doğru olur. Çünkü burada biz yayınları bilgi amaçlı paylaşıyoruz. Ve burada yaptığımız yayınlarda hiçbir şekilde kimsenin hiçbir şekilde işlem yapıp şundan veya başkasından hiçbir şekilde ücret talep etmedik. Burada tamamen insanları büyücülerden, medyumculardan, para talep edenlerden uzak tutmak için bu kanalı kurduk. Tanımadığınız insanlar hakkında ön yargılıya hiçbir zaman kaçmayın. Sadece kanalı takip edin, videoları izleyin. Eğer basiretiniz, <clears throat> itikadınız sağlam ise zaten fark edersiniz. Başkaların anlatımıyla, başkaların size bizi anlatmalarıyla kendinizi kandırmış olursunuz. Allah akıl vermiş, aklı kullanmak ve doğruyu bulmak içindir. Bu doğruyu bulmak da sizin kendi iradenize bağlı. Baştan bahsettiğimiz gibi biz burada insanlar para talep eden kurumlara talep etmesin diye başkalarına, evet başkaların, medyumcuların, sihirbazların tuzağına düşmesinler diye büyüden, musallattan, nazardan temizlenmek isteyenler için her gün ayrı bir yayın yapıyoruz. Nasıl uygulanacak, duaların nasıl okunacak, hangi duaların okunması gerektiğini buradaki kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, eş dost olsun hepsiyle ücretsiz bir şekilde bu bilgileri paylaşıyoruz. İlmi ledün tamamen insanın itikadına ve insanın salih ameline bağlı. Eğer salih ameliniz varsa ilmi ledün Allah tarafından insana verilen bir nimettir. Okunarak veya öğrenilerek elde edilecek bir ilim değil.
Kesinlikle derviş derviş kardeşim, bu WhatsApp grubu dediğiniz Abdullah Erkan Hoca cin gönderiyor veya şöyle böyle yapıyor. O zata selamımızı söyleyin. Bize de birkaç tane cin göndersin, ihtiyacımız var. Göndermiyorsa kendisine iftira etmesin. Allah katında azabı büyüktür. O sadece insanları cezbetmek, taraftar toplamak için yapılan bir sahtekarlıktır. Evet, o insan sadece insanları oyalıyor ve kendisine de iftira ediyor. Yalan üzerine yalan uyduruyor. Dediğiniz hocayı çok iyi tanıyorum. Kesinlikle kardeşim, o tür insanlara kanmayın. Ne özel olsun ne de başka şekilde. Hiçbir şekilde burada kimseden para talep edilmez. 2020 yılın Şubat ayın 18'inden beri bu kanalı kurduk. Hakkımızda olan YouTube sayfamızda hakkındaki bölümü tıklayıp kanalımız ne zaman kuruldu, bütün videolarımızı izleyebilirsiniz. Kesinlikle kardeşim cin falan göndermiyor. Bakın, bir illüzyon yapabilir ama bu ilmi olan bir şey değil. Sizi farklı deneyler üzerinde kandırabilir. Bu tür şeylere vaktinizi, aklınızı yormayın. Yapacağınız tek şey ehli sünnet yolunda dualarla, ayetlerle kendinizi koruyabilir, bir takım mertebeler elde edebilirsiniz. Evet, biz de Abdülkadir Geylani gibi olabilir miyiz? Olabilirsiniz. Bu sizin tamamen salih ve takva olan amelinize bağlı. Biz de keramet sahibi olabilir miyiz? Keramet çok basit bir şey. Olabilirsiniz ama önemli olan keramete sahip olmak değil, onunla amel etmek ve itikadını bozmadan devam etmektir. Şu an ahir zamanda insanlar fitne içinde o kadar yuvarlanmışlar ki haklının, haksızın kim olduğunu göremiyorlar. Çünkü fitne bir karanlıktır. Karanlıkta insan bir şey görmez. Ancak önüne bir ışık tuttuğun zaman önündeki engebelleri görebilir. Onun için bu ışık nedir? Salih ameldir. Evet, imanlı bir ferasettir. Feraset ne demektir? Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor. Evet, feraset vahyin 40 parçasından bir parçadır. Yani salih amel olanlar kerametin üzerinde de bazı zuhuratlara sahip olabilir.
Kesinlikle cin gönderiyorum. Cinlerim sayısı 20'dir, 26'dır. Bu kadar cinlerim var diyen insanlar, vallahi onlar yalancıdır. Billahi de onlar yalancıdır. Tallahi de onlar yalancıdır. Çünkü onlar ilimde nasipleri olmayan, ilmi olmayan, belki yaşları da çok genç olabilir veya yaşlı da olabilir. O insanlar sadece insanları cezbetmek, kendilerine taraftar toplamak için bir sistem kurmuşlar. O sistemin içine asla girmeyin. İmanınız dahi tehlikeye girer. Bir şeyler öğrenirim derken kendinizi de kaybedebilirsiniz. Onun için ilim Allah rızası için burada yaptığımız tek şey ilmi öğretmek, insanları bu yoldan haklının, haksızın, kötünün, iyinin kim olduğunu basireti olan çok çabuk bir şekilde kavrayabilir. Evet değerli kardeşlerim, Berhetiye'nin azameti var. Bu burada anlatılacak bir durum değil. Vehhabilik bir hastalıktır. Vehhabilik Lawrence'in kurduğu Osmanlı zamanında Osmanlı'yı bitiren, aslında Vehhabiliğin bağlantısı Hazreti Alim'in hakem olayından başlıyor. Hakem olayı. Hazreti Ali'ye hakem tayin et dedikleri zaman o hakem olayında Vehhabiler yeniliyor. Ve sonra dönüp bu yenilgiyi kabul etmedikleri için, hazmetmedikleri için Hazreti Ali'ye haşa kafir diyorlar. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen kafirdir deyip günümüze kadar bunlar gelmiştir. Bunlara kesinlikle inanmayın. Şu an piyasada bunların elebaşı Türkiye'de kimdir? Ebu Hanzala. Ebu Hanzala şu an hapiste. Kesinlikle hiçbir şekilde bilgilerimizi cep ne olsun adres bilgileri kesinlikle vermiyoruz. İhtiyacınız olan bir bilgi varsa o bilgiyi buradan paylaşıyoruz. Dua olsun, ayet olsun, vefk olsun, tılsım olsun. Bunların sahih bir şekilde hangi gün, hangi saat, neye göre tedavi amaçlı olduğunu sizlerle paylaşıyoruz. Bu konuda ihtiyacınız olan her şeyi canlı yayında herkes için eşit bir şekilde paylaşıyoruz.
Nereli olduğumuzu, kim olduğumuzu hiçbir şekilde öğrenseniz dahi bir şey değişmeyecektir. Size asıl olan, lazım olan bilgi ise bilgiyi burada sizin için paylaşacağız. Eğer maksat bilgi ise, bilgiye ulaşmak ise <clears throat> bu kanalda gereken tüm bilgileri paylaşıyoruz. <clears throat> Sadece buradaki kanala abone olup günlük olan yayınlardan haberdar olmak için bildirim butonunda onu tümünü açık hale getirip canlı yayına girdiğimiz anda, internetiniz açık olduğu anda bu bilgiye ulaşabilirsiniz. Evet değerli kardeşlerim. Yok, metafizik eğitimi herhangi bir şekilde vermiyoruz. Ama metafizik eğitimi üzerine YouTube'da, yani bu kanalımızda ileriki zamanlarda kapsamlı bir şekilde bir ders, eğitim değil de bir ders mahiyetinde bunu biiznillah icra etmeyi niyetlenmişiz. Evet kıymetli kardeşlerim, piyasadaki kitaplara güvenmeyin. Piyasadaki kitaplar eğer hakikaten havvas ilmine dair bilgiler içerseydi, bugün herkes birer havvas hocası ve etkili bir şekilde eğitim ve öğretim haline gelebilirdi. <clears throat> Onun için şu andaki piyasadaki kitaplar tahrif edilmiş, masonik ve büyü ilimlerle doldurulduğu için hiçbir ehli sünnet bu kitapları tavsiye etmez. Okuyanlar, alanlar, bu kitapları evine koyanlar hiçbir zaman iflah olmamışlar. Çünkü tamamen anlamadığı için kelimelerin içine şifreler halinde şeytanların ve cinlerin isimlerini yazdırıyorlar ve bunu Havvas kitabı diye insanlara satıyorlar. Bunlar ticaret amaçlı olan bir şey. Bugün ülkemizde 4 tane Havvas kitabı var. Bunun kopyası veya yedeği yoktur. Bunu açık bir şekilde belirteyim. Bu 4 tane kitap Türkiye'de 4 değerli alimin elindedir. Ve bunlar da hiçbir şekilde kimseyle bu kitapları paylaşmıyorlar. Sadece güvenebildikleri insanlara bu kitapların içindeki işlemleri yapılacak insanların huzuru için, insanların tedavisi için <clears throat> ve insanların yararına olan o bilgileri paylaşıyorlar. Çok azını, hepsini değil. Berhetiye duasının orijinali elinizde varsa günlük okumanıza bir beis yoktur.
Bu ilmi birçok senemizi verdik. Bu ilim bir senede öğrenecek bir ilim değil. Bu eğitim yolunda medrese eğitimi almayanlara tavsiye etmiyoruz. 13 yılımızı bu konuda verdik. 13 yıl boyunca Arapça ilimler üzerine tefsir, hadis, fıkıh, belagat üzerine mantık, kelam, havvas ilmi, ebced ilmi ve fizyonu ilmi dahil, vefk ve tılsımlar ilmine dair bu eğitimleri 13 yılda ancak bitirebildik. Bunları da sadece anlatmakla değil, insanın içinde sağlam bir imanın olması şarttır. Bu ilimleri öğrenirken amel edilmese bu ilim insanı terk ediyor. Hiçbir şekilde bu ilime dair sır insanın kalbinde kalmıyor. Onun için bu ilim en başta takva ve helal lokma lazım. Takvası ve helal lokması olmayan bu ilimde bir adım ilerlemesi mümkün değil. Evet, salih bir amelimizin olması şarttır. Abdullah Erkan, para alan kim varsa kesinlikle güvenebilecek tarzlar ve tipler değil. Çünkü maksadı para kazanmaktır. Maksadı orada sadece para kazanmak. İnsanların cebine gözlerini dikenler mahşerde onlar için kör olarak haşrolunacaktır. Evet, ilmi paraya dökenler onlar mahşerde kör bir şekilde gelecekler Allah'ın huzuruna. İki gözleri lehimlenmiş bir şekilde gelecekler. Evet kıymetli kardeşlerim, Allah sizden de bizden de razı olsun. Hayırlı sahurlar dilerim. Hayırlı geceler, Allah'a emanet olun.